Evrim başlattı bu konuyu. Diyor ki, ha Mert'ciğim sen bugün ne yiyeceksin acaba 500 pezona? <laughs> Ben 1000 pezom, sana bir şeyler ısmarlayayım mı? Herkese böyle. Diyor ki <laughs> çok komiksin, şunu bunu. Sonra gidiyor yok Sercan. Hep de böyle. Ardahan da girdi araya. Diyor ki o kazandık, Adana yiyeceğim. Evrim dedi o ben de bunu yiyeceğim. O Sercan'a da bugün kaptırmayacağım çayımı. Ha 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 öyle yapıyor. Allah Allah, unutmuş yani Meryem'i. Geldi. <laughs> Ağlamaya çalışıyor ama ağlayamıyor. Çünkü o kadar iyi bir oyuncu değil. Sonra Meryem gitti. 10 dakika sonra yine <laughs> çok mutluyum kahkahaların içinde. Bir de ortalığı karıştırıyor. Barış geldi. Ha dedi ki ha Meryem gitti, o zaman buraya yaklaşayım. Barış'ın yanına geldi, diyor ki ha Barış'cığım rüyamda gördüm senin gelişini. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bunu Yasin çok kullanıyor.
Börek.